Merhaba, ben Neslihan Saltaş. Nar Yayınları olarak Nar ailesinin değerli yazarlarıyla yeni Maarif modelini ve kitaplarımızın bu modele uygunluğunu konuşacağız. Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve velilerimize yol gösterici bilgiler paylaşmaya gayret edeceğiz. Söyleşimizi keyifle izlemenizi umuyoruz. Melek Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni Maarif modelini konuşmak için buradayız. Yeni Maarif modeli erdemli, ahlaklı, hem kendisi hem vatanı hem de tüm insanlık için iyiyi, doğruyu, güzeli ideal edinmiş bireyler yetiştirmeyi hedefliyor. Biz de kitaplarımızla bu hedefe destek olmak istiyoruz. Siz bu bağlamda neler düşünüyorsunuz?
Ee, bu eğitim modeline e, çocuklarımızın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve e, iyi bir e, uygulama sürecinin ve kararlılıkla uygulama sürecinin gerçekleşmesini ümit ediyorum. E, çünkü bugünkü çocuklarımıza baktığımız zaman e, eleştirel düşünme, entelektüel beceriler, Türkçe becerilerde biraz e, zayıflıklar, kırılganlıklar var. Bu açıdan çocuklarımızı e, hem e, yeni maarif modeliyle e, eğitim sistemimiz desteklerse, e, biz de eserlerimizle bu alanda destek verirsek e, sonuç başarılı olur ümit ediyorum.
Hocam, yeni Maarif modelinde beceriler, eğilimler ve değerler şeklinde çerçeveler belirlenmiş. Özellikle beceriler kısmı çok önemli bulunmuş ve bu becerilerde bazı bütünleşik beceriler tanımlanmış. Bunlar tahmin, akıl yürütme gibi. Biz sizin kitaplarınızda bu becerileri görebiliyor muyuz olay bağlamında?
Edebiyat eserlerimde, yani bütün eserlerimde temel olarak izlediğim bir yol var. Kahramanların öncelikle kendi bireyselliklerini fark etmesi. Tabii bu bireyselliği fark ettikten sonra kendi alanını koruyabilmesi, kendi becerilerini keşfedebilmesi, kendi kabiliyetlerini keşfedebilmesi benim eserlerimdeki izleklerden bir tanesi, temel izleklerden bir tanesi.
Bu açıdan mesela Profesör Binbilir'de her kahraman kendi becerilerini keşfeder. Suat mühendislik becerilerini, Aycihan e, iletişim becerilerini keşfeder. Hatta küçük kardeşleri Fuat resim becerisiyle e, sır küpünün sırlarını çözmeyi keşfeder. E, burada tabii gözlem yapma, e, tahmin etme, veriye dayalı tahmin ya da gözleme dayalı tahmin, e, sorunu çözebilme kabiliyetleri açısından evet benim kahramanlarım e, bu becerilere sahip ve bunları keşfeden kahramanlar. Bu açıdan e, öğretmenlerimize de öğrencilerimize de faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle Profesör Binbilir, Deyimi Demeyi de de benzer bir izlek var. Mesela orada e, bir sultan kızımız var, kahramanlardan bir tanesi e, ve çok dünyayı gezmek istiyor. E, Bu dünya seyahatinde de babası izin vermiyor yalnız onun e, saraydan uzaklaşmasına izin vermiyor. E, Bu küçük kıza çok ısrar ettiği için artık babası dayanamıyor bir yerde. Diyor ki bir tek şartla izin veririm. Billur bir gemi yapılacak. Bu billur geminin içinde senin her an, her daim el üstünde tutulduğunu ben göreceğim. Bu küçük sultan düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve geminin her tarafına el şeklinde yontulmuş, şekil verilmiş e, parçalar eklettiriyor. Babası onu uzaktan dürbünle izlerken, tabii burada Billur Köşk masalına da bir atıf var.
Hı hı.
E, bu kültürel bir köprü kurmayı da sağlıyor çocuğun zihninde. E, o babası onu e, dürbünle uzaktan izlerken o, o koydurduğu geminin çeşitli yerlerine koydurduğu eller üstünde geziniyor. Mesela bu bir çözüm aslında.
Evet.
Hedefine ulaşması açısından kahramanın ve sıra dışı bir çözüm. Yani burada bir özgünlük.
Evet, yaratıcılık ve sıra dışılık da yine programdaki becerilerden bir tanesi ve siz ona değinmişsiniz hocam.
Evet. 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 Ya bunun gibi her öyküde aslında sıra dışı deyimi demeyimideki öykülerin her birinde sıra dışı çözümler var. Ayrıca e, Türkçe becerilerinin, dili kullanma, anlatma becerilerinin de gelişimine katkı sağlayacak e, unsurlar var. E, bu açıdan çocuklarımıza da faydalı olur ümidindeyim.
Peki hocam, öğrenci profiline baktığımızda öğrencilerimizin bilge, erdemli, cesaretli, girişken olması öneriliyor. Biz bunu kitaptaki karakterlerimiz aracılığıyla yapabilir miyiz?
Elbette yapabiliriz. Çünkü e, okumak değiştiren bir eylemdir. Bir kitabı okuduktan sonra sizde bir hayal e, uyanmışsa, farklı bir perspektif kazanmışsanız, bir cümleyi, bir kelimeyi keşfetmişseniz yeniden, bu sizi değiştirmiş demektir. E, tabii e, bu oluşturduğunuz edebiyat ortamı, kitaptaki atmosfer e, ve kahramanın eylemleri okurun üstünde de bir gerçeklik algısı oluşturur.
Bunu e, sınıf öykülerinde mesela Hoşça Kal Güzel Okulum, Perili Ev gibi sınıf öyküleri kitaplarında çok rahat görebilirsiniz. Buradaki öğrenciler e, bir arada yaşayan, keşfeden, girişken, merhametli ve özellikle dezavantajlı arkadaşlarını asla geride bırakmayan ve onun içinde çözümler üreten kahramanlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, cesaret Perili Ev'de var mesela.
Hı hı.
E, kahramanların kendileri e, direkt olaya müdahale ediyorlar. Buna cesaret edebiliyorlar. E, çözüm üretiyorlar kendi aralarında. E, dolayısıyla bu öğrenci modeli zaten e, bizim istediğimiz e, bir insan modeli. Yani kendi değerlerine sahip, insani değerlere sahip, ahlaki değerlere sahip, e, cesur, kendini ifade edebilen, özgüveni olan e, ve bu modele güvenmek zorundayız. Yani hangi hayat görüşünü tercih ederse etsin, hangi fikri benimserse benimsesin, insani değerlere sahip, vicdanını temiz tutabilen e, ve hem kendine hem çevresine hem tabiata e, merhametle yaklaşabilen, bir empatiyle yaklaşabilen birey e, bizim özlediğimiz birey zaten. Ve bu bireyin oluşmasına e, güvenmemiz gerekiyor burada.
Evet, bunu kitapların katkı sağladığını da düşünüyorsunuz.
Evet.
Hocam, kapsayıcılıktan da bahsetmek istiyorum ben. Yeni maarif modeli kapsayıcı eğitimi çok önemsiyor. Kapsayıcılık bağlamında biraz önce bahsettiniz. Dezavantajlı bireyleri kitaplarınız nasıl ele alıyor?
E, bireyin dezavantajını mesela Tilda sınıf öykülerinde Tilda arkadaşımız e, diğerlerine nazaran daha dezavantajlı ekonomik açıdan, zeka açısından değil ama e, arkadaşları onun sorununu çözmeye gayret ediyorlar. Onun ihtiyaçlarını karşılamaya gayret ediyorlar ama çözemeyecekleri bir durum var. Mesela paltosunu alabiliyorlar, çorabını alabiliyorlar, oyuncak hediye edebiliyorlar ama ona ihtiyacı olan bir evi kim verecek? Burada da öğretmenleri yardımcı oluyor. Okul,
Sosyal sorumluluk alanı vardı programın.
evet,
Sanırım bu ona uyacak hocam.
evet, evet. Zaten aslında bir yazarın, bir çocuk edebiyatçısı bir yazarın kahramanıyla empati kurabildiği gibi yaşadığı toplumla da empati kurabilmesi gerekiyor. Yani seçtiğiniz ya da oluşturduğunuz karakter zaten toplumdan, yaşadığınız toplumdan beslenen bir karakter oluyor. Ve bu karakterin yaşadığı macera o toplumun içinde ama belki biraz daha hayal gücünü besleyecek unsurlarla dolu olabilir. E, bu da öğrenciye her şekilde katkı sağlar. Yani bu eserlerimde dikkat ettiğim ikinci temel izlek de bu.
Peki hocam, e, öğrenen değil, öğrenmeyi öğrenen birey yetiştirmeyi hedefliyor yeni programımız.
Evet.
Öğrenmeyi öğrenen birey örnekleri kitaplarınızda mevcut mu?
Evet, e, benim eserlerimin hepsinde e, karakterler öğrenmeyi öğrenir. Yine e, Profesör Binbilir'den de örnek verebilirim. Aycan iletişimi öğrenir orada.
Evet.
İletişim biçimlerini öğrenir. Yani teknik iletişim olduğu gibi e, bir telepatik iletişim de olabileceğini keşfeder. Beden diliyle anlaşmayı keşfeder. Müzikle anlaşmayı, iletişim kurmayı keşfeder. E, ve bu şekilde öğrenmesi devam eder. Yine aynı şekilde Acıbadem Operasyonu tam bir şehir romanıdır. Çocuk orada kahramanlar, iki kahraman onları kovalayan e, korkunç ajanlardan kaçarlar ve şehirde yaşamayı, yani okuldaki öğrendiklerinin dışında bir hayatla yüz yüze kalır ve şehirde yaşamayı öğrenirler. Yani na- nasıl hayatta kalabilirler? Bir kafeye girerler, çok aç, acıkmıştırlardır, paraları yok. E, ne yaparlar? Oradaki ücretsiz verilen ikramları, şekerleri yerler <laughs> ve çıkarlar. Ya da e, saklanmaları gerekir.
Hı hı.
Bir mağazaya girerler ve orada e, kabine, e, giysi değiştirme kabinlerine girerler. E, bir süre saklanmayı başarırlar. Yani öğrenmeyi öğrenmek zaten hayatımızın her anda, sınıfta değil, sadece sınıfta değil, sınıfta başlayan, evde devam eden, mahallede, şehirde, e, ülkenizde, hatta e, dünyaya doğru açılan bir süreci var bunun.
Evet. Bitmeyen bir süreç.
E, öğrenmeyi öğrenme zaten bir süreç kendisi.
Evet.
E, ve yaşantılarınızdan da öğrenebilirsiniz. Yani bir macera yaşantınızdan öğrenebilirsiniz. Bir deney tasarlarken öğrenebilirsiniz. E, ve bu süreci besleyen unsurların olması e, hem okulda, yani bir laboratuvarda, e, derste, sınıfta öğretmenin e, çocuğun ilgi alanlarını tetikleyecek, ortaya çıkaracak sorular, öykülerle bunu ortaya koyması, tabii bizim de yazar olarak e, bu kahramanlarımızla yapıyoruz. Öğretmenlerimize destek ve ayrıca öğrencilerimize de oluşturduğumuz e, evrenlerle, karakterlerle katkı vermeye çalışıyoruz. E, bu süreç mesela Patojenik Prenses'te de e, bu süreç, buradaki küçük hanımefendi de e, aslında süreç içinde bir dedektif nasıl olunur? Bir dedektiflik, e, yani dedektiflik mesleğindeki düşünme biçimi, analitik düşünme biçimi nasıl?
Evet.
Bunları ortaya koyar. Yani asıl dedektifimiz Arif'le birlikte. Öğrenmeyi öğrenmek bir süreçtir diyebiliriz sonuç olarak.
Ve bunu sizin kitaplarınızda görebiliyoruz hocam.
Evet.
Yeni Maarif modelinde Türkçemizin kullanımına özen gösterilmiş. Türkçemizin doğru kullanımına, e, günümüzde böyle kitap raflarında yapay zeka üretimi olan kitaplar görüyoruz. Gerçek bir yazarla yapay zekayı ayırabilir mi öğrencilerimiz? Bunun ayrılması neden önemli hocam?
Şöyle, e, bu çok güzel bir soru. Onu söyleyeyim. Yapay zeka ile insan arasında temel bir fark var. Seçicilik, yorumlama. Yapay zeka daha önceki verilerle çalışır. Daha önceki verileri bir sıraya koyar, kurguya yedirir. Resmin içinde işte renklerle, karakterlerle oluşturur. İşte güzellik algısı neyse ona göre, moda algısı neyse ona göre yahut da kötü, e, yapay zekada modellenen kötü kavramı neyse ona göre bir karakter oluşturur. Ama bir yazar böyle değil. Yazar çelişkileri ortaya koyabilir. Sevinci farklı türlü verir. Bir e, önceki verilerle çalışmaz. Yeni verilerle çalışır yazar. Ve karakterinin yaşayabileceği, yaşadığı değil, yaşayabileceği ihtimalleri, ortamları, e, öykü durumlarını e, ortaya koyar. Bu açıdan tabii bir yazarı okumakla, bir yazarın iç dünyasında yolculuk yapmakla bir yapay zekanın önceden, yani ikinci el gibi aslında önceden yaşanmış ama bu öğrenme açısından önemli. Bunu öğrenebilirsiniz ama size yeni bir şey yaşatmaz, yeni bir perspektif kazandırmaz, ufuk da vermez, hayal gücünüzü de geliştirmez. Belli bir yere kadar sınırlıdır ama insan öyle değil. İnsan sözüyle daima sonsuzlaşabilir, oluşturduğu alemle, duygularıyla, cümleleriyle daima sonsuzlaşabilir. Bunu da başaracak olan edebiyat yazarlarıdır. Özellikle de çocuk edebiyatı yazarları.
Gerçek yazarlar diyorsunuz hocam. Gerçek yazarların dile katkılarını unutmayacağız o zaman ve gerçek yazarları takip etmeye mi çalışalım?
Evet. Evet. Evet, mesela deyimi demeyimi de dil e, benim e, burada hem bizim kültürel kodlarımıza hem folklor unsurlarımıza hitap eden e, ve kurgu, modern olarak da kurguyu çok iyi kullanan çok sıra dışı öyküler var.
Hı hı.
Mesela bir öğrenci buradaki öyküleri bitirdiğinde Türkçe'ye bakışı farklı olacaktır. Türkçenin zenginliklerini fark edecektir. Bu yüzden e, ben gerçek yazarları tercih ediyorum açıkçası.
Peki hocam, Maarif modeli yine Türkçemize katkı sağlamak için okumayı ön plana çıkaran bir model ve bu model kapsamında birinci dönem için iki kitap, ikinci dönem için iki kitabın okutulması tavsiye edilmiş. Bu sayı yeterli mi? Ve çocuklara neler sağlar?
<laughs> Şimdi kitap sınırlaması, yani öğret, yani sınırlı bir öğretim süreci içinde bu normal. Yani iki kitap, üç kitapla sınırlanabilir. Ama tabii Türkçe öğretmeni iki kitap önerebilir. Fen bilgisi öğretmeni iki kitap önerebilir.
Evet.
Matematik öğretmeni iki kitap önerebilir. Bu sayı artırılabilir. Ama bir öğrenci, okumayı seven bir öğrenci de bu sınırlamayı yapamayız. Ee, o okusun, okumaya devam etsin, sınırsızca okusun.
Ama öğretmenlerimiz de kitap seçerken, yani bu iki kitabı seçerken kendi önerebilecekleri, e, tabii dil unsuru çok önemli. Okulda e, tartışılabilecek, yorumlanabilecek, izleyi takip edilebilecek, çocuğun hayal gücünü tetikleyecek unsurlar olan eserler olması çok önemli. E, bu açıdan ben eserlerime son derece güveniyorum ve tavsiye de ediyorum öğretmen arkadaşlarımıza ve öğrencilerimize de e, kendilerine faydalı olacaktır. E, burada tabii nitelik çok önemli. Bir öğretmenin e, tavsiye ettiği, öğrencisine tavsiye ettiği kitabı öğrencide yeni öğrenciye yeni bir şey katacağına inanması gerekir. Ee, öğrencinin de onu okuduğunda mutlu olması gerekir. Yani dediğim gibi okumak değiştiren bir eylemdir. O kitabı okuduktan sonra öğrenci değişmişse olumlu yönde, e, bu bir başarıdır. Öğretmenlerimiz de buna göre kitaplarını seçerlerse e, yani hem öğrencinin hayatına katkı verirler, hem eğitim sistemimize katkı verirler, hem de bu tasarlanan yeni maarif modeli de amacına ulaşır kanaatindeyim.
Melek Hocam, yeni maarif modelinde alan becerilerimizde özellikle sosyal bilgiler becerileri alanı altında sınıflanmış tarihi empati becerisi, tarihsel sorun analizi isimli beceriler var. Sizin Çın Çın Maçin kitabınız sanırım bu alana hitap ediyor. Bu konuda konuşmak ister misiniz?
Evet, e, Çinçin Maçin çok özel bir eser, onu da söylemem gerek hemen. Çünkü buradaki karakter e, çok özel bir şekilde tarihle bir bağ kuruyor. Empati kurarken e, aslında Alaaddin'in lambasıyla karşılaşıyor. Çok masalsı bir ortam oluşuyor, atmosfer oluşuyor. Ama burada Alaaddin'in ciniyle karşılaştığında yeni bir durum var. Yeni bir duruma adapte olma süreci e, ve cine dileklerini kabul ettirme sürecini gelişiyor, gelişiyor ama cin tabii kabul etmiyor. Burada kahramanın sorun çözme, yeni duruma adapte olma e, kabiliyeti çok yüksek ve çok da eğlenceli geçiyor hikaye. Ama sonuçta şunu anlıyoruz biz. E, Alaaddin'in lambası İstanbul'a nasıl geliyor? İstanbul'a e, Bestenigar adlı bir kahramanımıza geliyor. Besteni, zaten Cinçin Maçin alt başlığı Yadigarı Bestenigar. Yadigar, Bestenigar'ın nişanlısı, e, birçok cepheye gitmiş. Galiçya'dan Yemen'e, hatta en son Çanakkale'de ve sonra kendisinden haber alınamayan bir kahraman şehit olduğu düşünülüyor.
Yani bir masalla tarihi gerçekleri birleştiren bir eser.
Evet. Evet. Ya bu modern hayatın içinde e, bir masal unsuruyla karşılaşıyorsunuz ve bu masal unsuru sizin tarihle empati kurmanıza, bir köprü kurmanıza vesile oluyor. Çünkü Süleyman, Cinçin Maçin'in kahramanı olan Süleyman, Bestenigar'ın günlüğünü buluyor ve onun yaşadığı acıları, katlandığı, yani sevgisini fark ediyor. Ee, Osmanlıca yazılar bunları çözmek için uğraşıyor. Ee, ve en sonunda cinle birlikte arkadaş olarak, dost olarak sonuçta cinle dost olmayı başarabilen bir karakter. Ee, ve Bestenigar'ı anlamanın, e, onun sırrını çözmenin bir yolunu buluyor. Yani bu açıdan Çin Çin Maçin hem masal unsurlarımıza ki bu Doğu masalları, İstanbul masalları, Anadolu masalları hepsini birden kapsayan ve tarihimize de uzanan, çocukları hafiften o yaşanan güçlükleri, zorlukları hissettiren bir roman.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.